Evet, araç şarjımızı şu an başlatmış durumdayız. yüzde otuz üç şarjımız vardı. Bakalım ne kadar saat süre içerisinde, e, ne kadar zamanda dolacak ona bakacağız. Ayrıca arabanın içerisinde de şu anda, e, bir gösterge paneli var. Bu gösterge panelinde de, e, gördüğünüz gibi tam bir saat bir dakika süre içerisinde dolacağı söyleniyor. Bakalım. E, tekrar dolduğunda videoyu başlatacağım. Evet, şu anda şarjımız dolmak üzere, yüzde doksan dokuz oldu. iki dakika gösteriyor. E, kilowatt olarak da kırk dört nokta yetmiş bir. Yani bunu, e, yaklaşık dokuz nokta altı bir kilowattı. Bunu on ile çarpacağız. E, yaklaşık dört yüz kırk liralık bir maliyeti, dört yüz elli liralık bir maliyeti oldu. E, yani yüzde otuz üçten yüzde yüze şarj olması yaklaşık dört yüz elli liralık bir maliyet. Şöyle göstereyim. Yaklaşık elli iki dakikalıkta bir, e, süre geçti.